Hocam şu üstte var bir tane büyük.
Tamam dur.
Onu alacağız mı?
Şunu versene kapat kapat. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Hadi çekim tamam. Orta götürsene boş ver. Teşekkür ederim.
Onu şey yap. Öbürünü de alayım mı?
Çekiyor muyum?
Daha kaldı. Bir tane şey de kaldı.
Var mı? Hocam şu ikisini de alayım mı? Evet.
Al bakalım. Düzleşmiş.
Bu, bu ne kadar sürede büyüyor? Bu hale geliyor. Hocam şu anda mesela şu kaç günlük?
Bu yaklaşık dört beş günlük hocam.
Mezun olduktan alana çıktığınızda bunu göreceksiniz. Yani Türkiye'de çok önemli bir ürün. Kendiniz için bir fırsata çevirme imkanına sahipsiniz. Meslek lisenin aslında en büyük artısı da bu. Bir iş alanı kurma şansınız var. Bu anlamda ben hem okul müdürümüze, öğretmen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Dünyanın en sonunda herkesin en çok üzerine düşecek konu üretim ve tarım. Kentinizin ekonomisine katkı sağlarsınız ve ileride daha güzel günler.
Burada e, mantar tesisimizde istiridye mantarı üretiyoruz. E, yaklaşık üç yıldır, bundan önceki iki yıl e, kültür beyaz şapkalı mantar ürettik. Bu yılda bir değişikliğe giderek istiridye mantarı üretimine başladık. Getirisi güzel bir iş. Sonuç olarak da e, burada okulumuzda öğrendiğimiz için bir tık daha e, öbür sıfırdan başlayacak insanlara göre daha bilgili oluyoruz. Öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız sağ olsun hep beraber burada sıkı sıkıya çalışıyoruz. E, bundan önceki yıllarımızda toplam on beş tona yakın mantar hasat ettik toplam olarak, total olarak. Bundan bir milyon T L civarı gelir sağladık okul olarak. Tamamen organik yapmaya çalışıyoruz.
E, sudur, odur, budur derken genel olarak döner sermaye gidiyor. Bizim de e, harçlığımız oluyor. Hem ailemize de yardımda bulunuyoruz bir kısım. Okulumuzda bizi teşvik amaçlı güzel bir miktar para veriyor. Tabii harçlıksız kalmıyoruz.
Şu andaki satış ürünümüz yüz yirmi liradan satıyoruz. Tabii biz okullar olarak her zaman kaliteli ürünler yetiştirdiğimiz iddiasındayız. Tüm vatandaşlarımızı ürettiğimiz ürünleri almaya davet ediyoruz. Gerçekten bir tarım meslek lisesinin yapması gereken önemli adımlardan bir tanesinde bu olduğunu gördük. Arkadaşlarımız önceden bir çalışma başlatmışlar. Bu çalışmayı her geçen gün yeni yeni sistemle beraber geliştirmişler. Bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızın yayınlamış olduğu Meslek Eğitim Politika Belgesi çerçevesinde bu çalışmaları daha iyi noktalara getirmek için paydaşlarımızla beraber bakanlığımızdan aldığımız desteklerle daha iyi noktaya getirmek için gayret gösteriyoruz.